Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi TrxSite arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davet kodu, zaten davet kodunu ben açıklama kısmındaki linke bırakacağım dostlarım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davet kodunu girecek. Sonrasında doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 1000 tronluk bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz dostlar, burada depozit kısmı var. Depozit kısmına gireceksiniz. Sonrasında burada zaten Tron'un adresi otomatikman çıkıyor ve ben zaten şu anda da canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi bu TRX adresini kopyalıyoruz dostlarım. Kopyalama başarılı dedi. Sonrasında buradan Binance'e, artık siz hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oradan yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi cüzdan kısmına geldim. Buradan Tron'a giriyorum. Tron'a girdikten sonrasında Withdraw yani çekim kısmına geleceğim dostlarım. Sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında burası TRC20 olmak zorunda. Ve ben şu anda zaten 100 tronluk bir yatırım yapacağım dostlarım siteye. O yüzden buraya da miktarı yazıyoruz 100 olarak. Withdraw kısmına bastım. Confirm dedim. Sonrasında dostlarım hem cep telefonu numaranıza hem de e-mail adresinize iki tane kod geliyor. Onları girmeniz gerekiyor. Onları da hemen girelim. Şimdi mailimize de girmemiz gerekiyor. Evet, şu anda mail geldi. 542 149. 542 149 gönder dedim. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda para çekme işlemi başarılı dedi. Zaten ortalamada bir 2-3 dakika içerisinde hesabımdan sistem üzerine yatırmış olduğum miktar aktarılacak. İsterseniz sitemize tekrardan geri dönelim ve geri kalan özellikleri sizlere tanıtayım. Şimdi ana sayfaya geliyorum. Ana sayfaya geldiğim zaman dostlarım burada para çekme kısmı var. Para çekme kısmına geldiğiniz zaman da ise sizin yatırım yapma amacınız şu. Normalde dostlarım burada günlük çekilebilir miktar 0 olarak gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi 1000 tronun altında. Siz yatırım yaptığınız zaman örnek veriyorum mesela 100 tron yatırdınız. Bunun günde %3,5'luk kısmını sonsuza dek sürecek şekilde çekebiliyorsunuz. Yani mesela diyelim 100 tron yatırdınız, 3,5 tron çekeceksiniz. Zaten Bir ay içerisinde de yatırmış olduğunuz miktarı yani maliyetinizi çıkartacaksınız. Ondan sonrasında da sizlere kar olarak gelecek. Diyelim ki 1000 tron yatırdınız dostlarım. 1000 trondan da günlük sizlere 35 tron verecek. Onu da dediğim gibi bir ay içerisinde maliyeti çıkartacaksınız. Sonrasında her gün 35 tron da sonsuza dek sürecek şekilde çekeceksiniz. Şimdi ben zaten canlı bir şekilde çekim de yapacağım dostlarım ve ödeme kanıtını da sizlere göstereceğim. Yani site aktif bir şekilde ödemelerini yapıyor. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Sonra tekrardan ana sayfaya geliyorum. Sonrasında dostlarım burada takım kısmı var. Takım kısmından da yani referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %10 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %3'lük bir kazanç elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonra tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada dostlarım share yani paylaş kısmı var. Paylaş kısmına geldiğiniz zaman da sizin zaten burada otomatikmen referans bağlantınız gözükecek. Bu referans bağlantısını kopyalayıp buradan rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında dostlarım burada trading yani ticaret kısmı var Home'un yanında. Ona girdiğimiz zaman ise sizlere burada günlük bonus veriyor dostlarım. Onu da buradan mesela bana şu anda 60 tronluk bir bonus vermiş. Al dedim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 60 tronluk bonusumuzu aldık. Yani burada her gün sizlere belli bir miktar bonus veriyor. Buradan alabilirsiniz dostlarım. Sonrasında burada share kısmı var. Share kısmına geldiğiniz zaman ise burada dostlar yine aynı şekilde referans bağlantınız var kısa yol üzerinde. Buradan da direkt kopyalayabilirsiniz. Benim kısmına geldiğiniz zaman dostlarım burada da zaten depozito ve withdraw kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında team kısmını göstermiştim. Sonrasında burada dostlarım kar listesi kısmı var. Yani siteye mesela yatırım ya da çekim yaptığınız zaman bu geçmiş işlemlerinizi burada detaylı bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Ben mesela şu anda 60 tronluk bir bonus almıştım. Burada sistem üzerinde gözüküyor. Onu da buradan kontrol edebilirsiniz. Sonrasında dostlar sayfayı aşağı kaydırdığım zaman burada bildirim kısmı var. Yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme ya da farklı bir durum olursa da buradan bildirim kısmından takip edebilirsiniz. Ve sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Eğer siteyle ilgili bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. İsterseniz yatırmış olduğumuz coin hesabımıza gelmiş mi kontrol edelim. Eğer geldiyse de hemen çekim işlemini de sizlere göstereyim. Dostlar şu anda yatırmış olduğumuz coin hesabımdan sistem üzerine aktarıldı. Görmüş olduğunuz gibi 100 tron yatırmıştım dostlarım. Bir tron da zaten Binance kesinti yapıyor. 99 tron olarak şu anda sistem üzerinde görebiliyorsunuz. Dostlar bu arada mesela diyelim ki yatırım yaptıktan sonrasında tekrardan depozito kısmına gireceksiniz. Sonrasında burada depozito miktarını alın butonu var. Ona basmanız gerekiyormuş dostlarım. Yani sisteme gelmesi için. Ben şimdi depozito miktarı alın kısmına bastım ve otomatikman şu anda sistem üzerine geldi. Şimdi dostlar nasıl çekim yapıldığını da sizlere göstereyim. Şimdi para çekme kısmına geldim.
Sonrasında dostlarım bana burada 2.47 tronluk bir günlük çekme hakkı verdi. Buraya limiti yani çekilebilir miktarı yazıyorum. 2.47. Sonrasında adres diyor dostlarım. Bunun için de Binance, Paribu, Trust Wallet artık hanginde borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki Tron adresinizi yapıştırmanız gerekiyor. Ben şu an BTC Türk'e girdim. Tron'a geldim. Tron adresimi kopyaladım. Bu kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştırıyoruz. Güvenlik şifresini girin diyor dostlarım. Güvenlik şifresi de siz zaten siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi gireceksiniz. Onaylamak tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi para çekme başarılı dedi dostlarım. Ödeme kanıtını da hemen sizlere göstereceğim birazdan. Dostlar şu anda görmüş olduğunuz gibi çekmiş olduğumuz coin sistem üzerinden hesabımıza aktarıldı. 2.47 tronluk çekim yapmıştım dostlarım ve zaten dediğim gibi 2 dakika içerisinde hemen geldi hesabıma, hiçbir sorun yaşamadım. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunda linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Dostlarım bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bay bay.